Ekim zaten uluslararası komplo günüdür. İşte önderliğin 99'da Kenya'da kaçırılıp Türkiye'ye teslim edilmesi, yani bu uluslararası güçlerle özellikle bağlantılıdır. Bu tarihi bir hatırlatma, zaten yıllardır 9 Ekim hep kadın öncülüğünde olan bir etkinliktir. Ve protestolarla kadın boyutunda bunu şey yaptık. Tabii bu dönem biraz da hem bu ülkelere hatırlatma ama aynı zamanda önderliğin özgürlüğü noktasında bir talep olacak. Yani demokratik toplum ve çözüm için Öcalan'a özgürlük sloganı altında iki amaçlıdır. Bir, uluslararası güçlerin buna hatırlatması, umut hakkının noktasında yani artık bu sorumluluğunu yerine getirmeleri gerekiyor. Çünkü 2014'ten beri böyle bir yasama var ama sürekli ertelenen, 10 yıldır ele alınmayan önderliğin özgürlüğü ya da tecrit koşullarını göz ardı eden bir yaklaşım. Mevcut durumda biliyorsunuz hamleyle başlayan birçok hem CPT'ye hem Avrupa Konseyi Bakanlık oturumlarında öncesi mektuplar gidildi. Ve son 1,5-2 yıldır yani bu konuda gündeme alınan ama ertelenen bir mantık var. Yani bunu biraz daha Türkiye farklı koşullarda dayatan bir noktada değil. Mevcut işte geçen sene alınan bir karar vardı işte Eylül'e kadar, ama bu sene Eylül oturumlarından Haziran'a uzatılması, Türkiye'nin de bunun halen yani böyle zamana yayan bir yaklaşımı var ama Avrupa Konseyi'nin de bu konuda yani sorumluluğunu görmeyen bir yanı var. Yani böyle sürekli taviz veren bir yaklaşım var. Bu açıda yani 11 Ekim'de Avrupa'nın birçok alanlarından, şehirlerinden, ülkelerinden geniş çaplı kadın öncülüğünde hem yıl dönümü vesilesiyle uluslararası komplonun ama aynı zamanda mevcut koşullarda bir süreç başlatılmış ve bu sürece eşit bir düzeyde katılım olması gerektiğine inanıyoruz. Ve baş müzakere olarak Kürt halkı kendisine önderliğini elini güçlendirme, onun yanında durma, onun getirdiği bu sürece çözümlemeleri noktasında bir muhatap konumundadır ve bu muhataplık ancak eşit koşullarda olabilir. Yani canım isterse İmralı'da gidip görüşme yaparım ama canım istemese şey değil. Bir de Kürt toplumun ve hareketin bu konuda attığı adımlar var. Yani silah yakmalardan tutalım, PKK'nın feshiyle birlikte ve önderliğin sunduğu yeni sürecin çözüm noktasında demokratik bir toplumun yaratarak Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt halkının mevcut anayasal ve hukuki güvenceye alınması gereken bazı noktalarda adım atmayan, yani bunları bu zemin tartışmaya açılması için birçok adımlar atıldı. Ama Türkiye'nin bu konuda zamana yayan, yani direkt bir pozisyon alamayan bir konumdadır. Yani kurulan komisyon da, parlamento ekseninde kurulan komisyon da daha çok dinleyen ama çözüm üretmeyen, yani böyle farklı görüşleri alıp işte ne oldu ne olmadı ki halkın beklentileri iki tarafı dinleyen ama bunun tek dinlemekle değil, bunun gerçek anlamıyla bir sonuca, bir çözüme ve bunun alt komisyonlarını oluşturacak farklı mekanizmaların da ortaya çıkması gerektiğini, ama bunun da ancak bu konuyu parlamentoya taşıyan ve taşıdıkla birlikte karara bağlayan bir noktaya getirilmesi gerekiyor. Aynı zamanda bu komisyonun da direktmen diğer müzakere boyutuyla önderliğin yanına gidip onun da görüşünü alması gerekiyor ve onun da bu sürece hem heyetin ya da bu komisyonun çalışması noktasında görüşlerini alma noktasında önemsiyoruz ve bu boyutta değil. Yani halen neyi koparabilirim? İşte geostratejik gelişmeler, Orta Doğu'daki birçok kesiminin kendi çıkar politikalarında ne pay alabilirim ya da ne yapabilirim noktasında bu Kürt sorununu çözmeden nasıl kendi konumumu daha da güçlendiririm veya bir güç noktasına gelirim Orta Doğu'da. Yani bir yanda bunun peşinde, yani ara formüller bularak ya da zaaf noktaları yakalarak bunu yapmak isteyen bir yaklaşım var. Bu siyasetin de bu yaklaşımın da yani çözüme değil daha da derinleşmeye götüren sorunları. Ama öyle bir imkan sunulmuş, özellikle de önderliğin bu süreci, bu döneminde böyle bir imkanı değerlendiren ve çözümler üreten bir noktada ortak toplumsal yapıyı hem Kürtleri barıştıran ama aynı zamanda bir ülkenin içinde yani cumhuriyeti, demokratik bir cumhuriyeti kurarak gerçekten bir güce ve demokratik bir yaşama ve ortak bir yaşamın daha da güçlü olacağını düşünerek öyle bir yolu izlemesi gerekirken farklı bir şeyle yapma peşinde. Bu da tabii süreci aksatıyor, uzatıyor, sıkıntılar daha da zorlanıyor. Yani cezaevinde binlerce insanlar yani böyle parça parça bırakan, işte böyle işte size sunuyoruz mantığından ziyade yani toplu bir affedilmesi gerekiyor. Toplu bir çıkışların olması gerekiyor. Bu bence de siyasi bir mesaj olarak gerçek anlamıyla böyle bir sürecin arkasında olduğunu göstergesidir. Yani böyle tür adımların atamadığı bir süreçteyiz. Ama bizim açımızda da olmasa olmaz bir noktada gelmişiz. Çünkü 21. yüzyılda yani tüm toplumlara ya da insanlığa dayatılan bir savaş, bir hegemonik savaş var. İktidarın ne pahasına olursa olsun kendi gücünü ortaya koyacak ama bu insanların üzerinde ölüm ve göçün ortaya çıkardığı bir durum var ve buna karşı önderliğin gerçek anlamıyla sunduğu konfederal sistemin, demokratik bir sürecin bunlara daha farklı çözümler üreteceğine yol gösteriyor. Yani önderlikle görüşmeden bu sorun çözülmez. Yani belki hepimiz niyet konusunda birçok açıklamalar yapabiliriz. Birçok görüş de sunabiliriz. Belki bunun hayata geçmesi için birçok çalışma da yapabiliriz. Ama asıl müzakereci İmralı'dadır ve bunun eşit koşulları olmadan yasal mevzuata ve bu komisyonun ve parlamentonun iradeye kavuşmadığı müddetçe iki insanın ya da tek bir insanın yani bu konuda da Erdoğan'ın kendi görüşüne, kendine göre bir yönlendirme ve süreci götürme mantığıyla olmaz. Yani orada diyoruz ya, aklın birleştiği, değişik görüşlerin ortaya çıktığı ve olay ve olguların ve bu sorunun değişik pencerelerde yorumlanarak, dinlenerek buradan sonuçlara varmak gerekiyor ve bunun yani bir kısımla görüşürüm ama diğer kısımla görüşmem mantığı olamaz. Yani baş müzakere önderliktir ve bu süreci başlatandır. Ve diğer tarafta da devletin bu süreci böyle gitmesi gerektiğini yolunu açandır. Ama burada bu iki tarafın resmi bir yerde bir buluşması gerekiyor. O da parlamentodur. Yani geleneksel olduğu için tabii taleplerimiz her zaman değişiyor. Bu dönemde tabii işte demokratik toplum ve çözüm için Öcalan'a özgürlük yürüyüşü olarak burada umut hakkına vurgu yapacağız. Avrupa'nın tüm ülkelerinde yani merkezi ya da alanlarda değişik, herkesin kendi farklı biçiminde ya da farklı mercihler, yani İsviçre BM'nin önünde yapacak, BM'nin önünde yapacak, Almanya değişik alanlarda yapacak, biliyorsunuz farklı olduğu için. Yani kadın öncülüğünde bütün kadın yapılanmalarıyla genel meclislerimiz tabii ki bunlara da ortak çağrımızdır. Aynı zamanda dostlarımız, internasyonel dostlarımız da olacak ve birçok değişik kurum ve kuruluşlar da bu yürüyüşlerde ya da mitinglerde, protestolarda birlikte ayın 11'inde Avrupa çapında bu etkinliğimizi düzenleyeceğiz.